Coin Bülteni'nden herkese merhaba. Haftaya damgasını vuran beş haberle karşınızdayız. beş numara. S E C Ripple kurucularının kişisel harcamalarını görmek istiyor. A B D Menkul Kıymet ve Borsa Komisyonu, Ripple Labs'in kurucuları Brad Garlinghouse ve Chris Larsen'in kişisel harcamalarına dair bilgi toplamak istediğini açıkladı. S E C, Garlinghouse ve Larsen ikilisinin geçmişe dönük mali işlemlerine erişmek için sekiz bankaya çağrı kağıdı gönderdi. S E C'in istediği mali dokümanlarda profesyonel işlemlerin yanı sıra her hafta markette ne kadarlık işlem yaptıkları gibi bilgiler de yer alacak. Ripple yöneticilerinin avukatları kişisel işlemlerin şirketle bir ilgisi olmadığını söyleyerek S E C'in bu girişiminin durdurulmasını talep etti. Dolandırıcılık ithamının olmadığı bir davada davalılar hakkında böyle bir talepte bulunulmasının uygunsuz olduğu vurgulandı. dört numara. Binance A B D'de soruşturmaya alındı iddiası. A B D Finans Regülatörü Binance hakkında soruşturma başlattı. Regülatör, Binance'in A B D'deki kullanıcılarının kayıt dışı bir şekilde türev ticareti yapmış olabileceğinden şüpheleniyor. Açılan soruşturma neticesinde herhangi bir yaptırım uygulanmayabilir. Binance C E O'su C Z Twitter'da açılan soruşturmaya istinaden bir paylaşım yaptı. C E O bunun bir F U D olduğunu öne sürdü. üç numara. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan dijital para açıklaması. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin bir dijital para altyapısı oluşturmak için harekete geçtiğini açıkladı. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan birçok ekonomik düzenlemenin yer aldığı yeni reform paketini açıkladı. Erdoğan, Türkiye'nin dijital merkez bankası parası ile ilgili dijital paranın ekonomik, teknolojik ve hukuki altyapısını oluşturacak adımları atıyoruz dedi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası dijital para çalışmalarını bu yıl itibariyle hızlandırmıştı. iki numara. Goldman Sachs Başkanı'ndan Bitcoin yorumu. Talep büyüyor. Goldman Sachs Başkanı ve C E O'su John Waldron, banka müşterilerinin Bitcoin'e eskisine kıyasla daha fazla talep göstermeye başladığını açıkladı. Waldron, dijital paraların pandemi sonrası daha yaygın kullanılmaya başladığını dile getirdi. Özellikle online ticarete yönelimde bir artış gören John Waldron, bu trendin devam etmesini ve dijital para kullanımında bir patlama yaşanmasını bekliyor. Bankanın Bitcoin'e yönelik planlarından da bahseden isim, değerlendirme aşamasında olduklarını söyledi. bir numara. Vitalik Buterin Ethereum'da on bin kat gelişme bekliyor. Vitalik Buterin Ethereum iki sıfır ve Layer iki sıfır sistemleriyle birlikte gelecek teknolojilerin Ethereum ağını on bin kata kadar iyileştirebileceğini söyledi. Vitalik'e göre birkaç ay öncesine kadar saniyede on beş işlem kaldırabilen Ethereum, gelecek birkaç on yıl içerisinde saniyede yüz bin işleme kadar çıkabilir. Buterin, Optimism ve Rollup gibi teknolojilerin etkisiyle ölçeklenebilirlik sorununun uzun vadede daha kapsamlı bir şekilde çözülmesini beklediğini ifade etti. Detaylı bilgi için koin bülteni nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Takipte kalın.